Herkese merhaba. Romanya Çay Sohbetleri serisinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Ben Recep Durgun. Bu kaydı 13 Şubat 2021 tarihinde saat
3:36.
3:36'da Romanya Braşov'dan gerçekleştirmekteyiz. Manzarayı şöyle görüyorsunuz. İstersen Şemşule bir göster.
Aynen. <chuckles> Şey gibi oldu, göstermeye gerek yok.
Tamam. Eksi kaç derece bu arada biliyor musun?
<chuckles>
Benim haberim yok.
-8 ya da 10 bilmiyorum.
Tamam.
Dün akşam baktım sadece.
O civarda. Şu an donuyoruz. Benim ellerimde eldiven var ama yine üşüyorum. Sen de üşüyorsun herhalde. Şimdi öncelikle Şemşule kimdir? Tanıyabilir miyiz? Şemşule seni.
Şemşule ben, Mardin Kızıltepeliyim. Sosyoloji bölümü mezunuyum. Sanırım senin de söylediğin gibi. Adıyaman Üniversitesi'nde okudum. 2018 çıkışlıyım. Böyle.
Tamam. Şeyi çok merak ediyorum.
Neyi?
İsminin anlamı ne?
<chuckles> Anlamı.
Şem nereden geliyor? Daha önce de sormuştum. Şimdi burada bir daha sorayım çünkü arkadaşlar da merak ediyor olabilir.
Şem, evet. Şem günden geliyor, güneşten geliyor. Güneşin aydınlığı ismimin anlamı. Yani genel anlamda günün ışığı, güneşin aydınlığı, mumun ışığı, alevi şeklinde aydınlık olarak söyleyebilirim. Aydınlık.
Tamam. Romanya'da ne yapıyorsun? Proje neyle ilgili? Ne zaman geldin buraya? Kaç ayın geçti? Biraz kısa bir şekilde projenden bahsedebilir misin?
Evet, evet. Türkiye'den Romanya'ya gönüllü olarak geldim. Vâlcea'nın Dragasani ilçesine. 5. ayım burada ve benim projem normalde çocuklar ve gençler üzerine bir projeydi ama sonrasında başka bir projeye dahil oldum. Bu projede ekolojik sistemle ilgili. Bu kadar.
Tamam. Projenden memnun musun?
Yani beklentilerimi açıkçası karşılamadı. Doğru söyleyeyim. Biraz hayal kırıklığı yaşadım. Hiç düşündüğüm gibi olmadı.
Tamam. Neler yaşadın mesela?
Tam istediğim gibi bir proje olmadığını söyleyebilirim. Her şey formalite icabı gibi bir şey. Ki keza sen de biliyorsun.
<laughs> Burada ben soruları soruyorum.
<laughs> Sen aynen yorum yapma yok tamam yani biliyorsun anlamında.
Ben <laughs> yorum yapmıyorum. Evet. Evet. Ben soru sormuyorum.
Evet.
Pardon. Ben <laughs> soruları soruyorum.
<laughs> Değişik bir kayıt olacak gibi.
<laughs>
Öyle hissediyorum.
Evet.
Evet, bu videoyu sen benimle birlikte çok çekmek istedin. Ama ben sana şart koştum. Ne zaman ki kar yağarsa biz o zaman video yaparız demiştim ve kar yağmadı ama biz kara geldik.
Evet.
Değil mi?
Kar yağmadı aynen.
<chuckles>
Projende kaç ülke vatandaşı var?
Sanırım 5 ülke.
5 ülke. Sayar mısın ülkeleri?
Tunus, Ürdün, Fas, yani Morocco, biz Türkiye, Rusya, bitti galiba değil mi?
Gürcistan.
A, Gürcistan. Gürcistan'ı unuttum, o zaman 6. Gerçi, evet, Fas da sonradan bize dâhil oldu. 6 ülke.
Tamam. Şimdi şunu sormak istiyorum. Türkiye'deki gençlerle şu an projende olan gençlerin sorunları aynı mı? Yoksa onlar daha mı rahat, daha mı zor koşullarda yaşıyorlar?
Ha. A, tamam.
Ne tür sorunları var?
Şöyle bir şey söyleyebilirim. Gelişmemiş ve gelişmekte olan ülkelerin hemen hemen sorunları aynı. Hemen hemen aynı. Türkiye'de gençleri biliyorsun, çoğunluğu zaten eğitim konusunda da çok sıkıntı çekiyor. Eğitimden sonra iş imkânından ötürü de bayağı sıkıntılı ve bu şey, ah, nasıl söyleyebilirim? Ailenin getirdiği farklılıklar da sıkıntıya sebep olabilir diyebilirim. Burada Romanya sözde Avrupa ülkesi, yani, Türkiye ile kıyasladığım zaman fark var elbette.
Daha önce yurt dışına çıktın mı?
Daha önce yurt dışına, hayır, çıkmadım. Sadece Gürcistan'a gittim.
Tamam. Ne kadar kaldın Romanya'da?
Evet. 2-3 günlük bir turdu.
Tamam, çok fazla değilmiş.
Evet, yani ilk uzun deneyimim Romanya oldu.
Tamam. Şimdi şunu sormak istiyorum. Türkiye'den Romanya'ya geldin ve burada bir kültürel şok yaşadın mı?
Aslında pek yaşamadım. Yaşamadım diyebilirim.
Yaşamadın.
Hayır, yaşamadım. Yani çünkü ben kendi kültürüme, geleneklerime bağlı biri olduğum için onları yaşayarak ben buradayım. O yüzden, hani, diğerlerinin kültürleri ya da inandıkları şeyler beni o kadar etkilemedi, bağlamadı. Ben yaşıyorum, ben benimsemiş, özümsemiş olduğum için kendi benliğimi, o yüzden, hani, başka bir kültürle de karşılaşınca bir şok açıkçası yaşamadım. Hani, onların rahatlığı evet, bize göre çok fazla belki ama yine de beyin olarak ben rahat yetiştiğimi düşünüyorum. Yani belki aileden ötürü de olabilir, bilmiyorum.
Evet, çok güzel bir soru geliyor o zaman.
Tamam.
Mardin'de büyüdün herhalde.
Hı hı.
Mardin doğumlusun, Mardinlisin.
Mardin Kızıltepe.
Mardin'de herhangi bir zorluk yaşadın mı? Bir
Bir kadın olarak yani illa Mardin değil, Türkiye'nin herhangi bir yerinde de olsam ya da dünyanın herhangi bir ülkesi, yeri diyeyim, yine de kadın olarak zorluk elbette çekerdim, ki herkes çekiyor, bunu biliyoruz. Kadının çektiği zorluklar her yerde benzer
Çünkü ben ilk seni gördüğümde Mardin'den birinin hani buraya gelmesi beni şaşırtmıştı.
Şaşıran, evet, çok.
Çok şaşırdım yani gerçekten.
Şaşıran çok fazla oldu.
Hani dedim acaba ailesi nasıl izin vermiş vesaire.
Şöyle bir Evet.
Çünkü bu şeyler yaşanıyor. Yani
Şöyle açıklayabilirim. Ben başvurularda bulunduğum zaman aileme zaten bunu açık etmiştim. Ben gönüllü olarak gitmek istiyorum. Bu durumu onlarla görüştüm, tartıştım ve Romanya'dan haber aldığım zaman babama açıkladım. Baba ben sadece şey, baba Romanya'ya gidiyorum. Bana söylediği tek şey git.
evet.
Eğitim içinse git. Bunu çok samimi bir şekilde söylüyorum. Her zaman en büyük destekçim babam oldu benim. Benim ilk öğretmenim hatta kendisi oldu. Her zaman eğer hayatınızda eğitim sizin için ön planda olacaksa benim desteğim tam size. Ve 7 kardeşiz. Her yedimiz için de aynı şey geçerli. Böyle.
Tamam.
Yani zorluğu ailemden yaşamadım.
Biz
Destekçi hatta oldular her zaman. Eğitim için her zaman.
tamam. Eğitim dedin de şunu da sorayım. Romanya kaç aydır buradasın?
5.
5 aydır buradasın.
5 ay.
5 ayda neler kattın kendine? Kişisel gelişim olarak, farklı olarak yani neler kattın kendine?
Evet.
Ne değişti senin için 5 aylık süreç içerisinde?
Tamam. Şöyle sorun bitti. <chuckles> Tamam. Şöyle söyleyebilirim. Buraya geldiğimde İngilizce dilini bilmiyordum açıkçası. Ve bunun üzerine biraz gitmeye çalıştım. İlkin hiç anlamıyordum ve cevap da veremiyordum. Sadece Translate'den işte bir şeyler kısa kısa söylemeye çalışıyordum. Şu an görüyorum ki anlıyorum artık karşıyı ve günlük dilde kendimi ifade edebileceğim düzeyde bir İngilizcem oldu diyebilirim. Ama şöyle, hani sadece İngilizce de değil. Normalde hiçbir şey öğrenmedim, hiçbir şey yapmadım dediğim halde 5 ayım oldu çünkü. Ben burada kendime ne kattım diye çok düşündüm. Düşününce evet, bir şeyler katmadığımı gördüğümü sanıyordum. Ama bu aslında her gün, her günün bize getirdiği şeyler, bize kattığı tecrübeler var. Belki şu an görünürde bir şey yok, göremiyorumdur ama ileride muhakkak ben biliyorum ki kendime kattığım belki düşünce olarak, Kattığım şeyler var diye biliyorum ama şu an ne <chuckles> dile getiremiyorum.
Tamam, bir sonraki soruya geçelim.
Tamam.
Sosyolojik olarak gideceğim.
Tamam.
Bir genç olarak, bir sosyoloji mezunu olarak geleceğin için endişeleniyor musun? Gelecekten umutlu musun? Gelecek adına ne düşünüyorsun? İş kaygısı yaşıyor musun, yaşamıyor musun? Türkiye'deki torpil olayı seni etkiliyor mu? Yani umudun kırılıyor mu?
Şöyle, üniversitedeyken, çok fazla umutluydum. Çok çok fazla umutluydum ve hâlen de umutlarım var benim. Hani, gelecek adına, hep umut beslerim içimde. Ama her geçen gün evet, zorlukları gördük, dediğin gibi torpilleri gördük. Okul bittikten sonra işsizliği gördük. Bu durumlar beni evet çok etkiledi. Hatta bir keresinde, babama ben böyle küçük bir sitem ettim. "Baba," dedim, "ben elimi neye atsam" çünkü o sıra her yere başvuruyordum. Mezunsun ve iş istiyorsun, bir şeyler yapmak istiyorsun. Ailenin senden ne kadar beklentisi olmasa bile sen kendini artık rahatsız hissediyorsun. Çünkü oturuyorsun, yapacağın hiçbir şey yok. "Baba," dedim, "ben," dedim, "elimi ne atsam kuruyor. Hani," dedim, "elime baltayı alsam sapı elimde duracak." Durdu böyle, hani, biraz şaşırdı benim bu söylediğime. Dedi ki, "Niye sen bu kadar umutsuz oldun ki? Hani, seni bu kadar umutsuzluğa iten şey ne?" Ben dedi, hiçbirinizin umutsuz olmasını istemiyorum. Elbette bir gün bir şeyler olacak. Bunlar da sizin için hem tecrübe hem sizin sınavınız gibi düşünün. Hani, bu hayat sınavı. Muhakkak bir gün bir yerden bir kapı açılacak. Lütfen bir daha böyle umutsuz şeylerle gelme dedi.
Hı.
Bana bunu söyledi. O günden sonra evet dedim, babam haklı. Umut her zaman olmalı. Umut çünkü insanı gerçekten ayakta tutan şey. Buna çok inanırım. Umutlarım hâlen var <chuckles> ama kırılıyor. Kırıldığı zamanlar çok oluyor hatta. Gelecek adına evet, buradan dönünce ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü işsizim şu an. Ne olacak bilemiyorum.
Belli değil.
Belli değil. Türkiye'nin bütün gençleri için aynı şey geçerli hemen hemen. Bir sürü vaka oluyor biliyoruz, şahit oluyoruz işsizlikten ötürü. Bakalım.
Umuyorum umudun kırılmaz hiçbir zaman.
Umuyoruz. <chuckles> Umarım.
Şemşule, benim sormadığım ama senin kendine sormak istediğin ve cevap vermek istediğin bir soru var mı?
<chuckles> Çok güzel bir soru ama <chuckles> hep sürprizler yapıyorsun.
Evet. Sürpriz soru. Evet.
Ama şu an, evet, kendime ne sormak isterdim?
A, böyle bir soru sorabilirim.
Biraz ses.
Tamam. Bu hayatta evet, her zaman şey dedin, ben insanlara yardım etmeyi seviyorum, onlar için bir şeyler yapmak istiyorum, çevreme bir katkım olsun ki varlığımı hissedebileyim. Evet, ben bir şeyler yapıyorum. Ama peki ya sen kendin için ne yaptın? Yani <chuckles> bunu zaman zaman düşünüyorum, kendim için ne yaptım diye. Elle tutulur bir şey açıkçası göremiyorum. Kendim için ne yaptım? Yani bu soruyu soruyorum şu an kendime <chuckles> ve
<laughs> Tamam. Cevabını yorumlarda yazarsan.
Tamam, o da olur.
<laughs> İnsanların kendilerini ana dillerinde daha iyi ifade ettiğine inanıyorum. Ve buradan sana şunu sormak istiyorum.
Hı.
Kendi ana dilinde, kapanışa geçiyoruz bu arada.
Hı. Tamam.
Kendi ana dilinde bize neler söylemek istersin? Gençler için, gelecek için, yani umut için.
Aynen. Bi Kurdî min tişkî nivîsand, tu dixwaze ez ê wê bêjim.
Kerem.
Tamam. Bi ser hêviyan, bi ser hêviyên me <chuckles> dibêjin ku dema ku em mezin bûn wê demê em têgihiştin ku hêviyên me jî mezin bûne. Lê me hêviyên xwe di nav ewran de veşartibû. Ji ber vê yekê em her tim li jor dinêrin.
Anlamını sormayacağım sana.
Hı.
Şey kalsın. Hani bilenler zaten, anlayanlar zaten anladı.
Tamam, yani evet, yani söyleyebilirim de evet, tamam.
Çünkü anlamını sorsam bu sorunun bir anlamı kalmayacak.
Hı. Aynen, aynen haklısın.
Onun için anlamını sormayacağım. Yavaş yavaş kapanışa geçelim.
Tamam.
Hava çok soğuk. <laughs> Çayımı içemedim. Ayaklarım da dondu. Sen de üşüyorsun herhalde.
Keza evet, eller şu an buz.
Serinin 6. bölümünde başka bir arkadaşla, başka bir hikayeyle görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Evet.
Ama videoyu kapatmadan önce ben istersen sen burada dur, ben şöyle bir çevreyi göstereyim.
Tamam, o da olur.
Tamam, öyle yapalım. Kendinize iyi bakın.
Aynen.
Duruyor.
Lay la lay lay la lay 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 la lay lay la lay lay la lay lay la lay lay.